Gori'nin kaçmasına kim yardım etti? Kimse söylesin! Onun elbisesini kirlettin.
Tamam, değiştirmesine yardım ederim.
Ishaani!
Evet babaanne.
Ishaani, kaçmalarına yardım ettin mi?
Babaanne ben...
Büyük hanım, kaçmalarına yardım eden benim.
Ama yine de oğlumun iyiliklerini unuttuğunu sanmıyorum. Öyle değil mi? Bu oğlum için büyük gurur meselesi. Eğer Gori dönmezse o zaman hangi yüzle onun yüzüne bakacaksın sen? Onunla karşı karşıya gelmekten hiç utanmayacak mısın? Bu yüzden senden rica ediyorum. Hemen git ve Gori'yi ait olduğu yere, evine getir. Oğluma şu kadar saygın varsa bunu yaparsın, tamam mı? Gideceksin değil mi? Hızlı bir tazı gibi fırlayıp çık bu evden. Bir tazı gibi gidip onları bul ve hiç kaybetmeden buraya getir beni, anladın mı? Bunu yapacak mısın?